Haftalık burç yorumlarıyla sizlerle birlikteyiz. Koç burcu. Koç, otuz bir Temmuz haftasını takip eden yaklaşık on beş günlük süreçte gelecekle ilgili planlarını gözden geçirebilir, olmuyorsa zorlamak zorunda olmadığını fark edebilirsin. Arkadaş çevrende sevdiğin kişilerin yeri ve önem sırası değişmeye başlayabilir. Aşk hayatında da genel olarak hayatında da neyi daha çok sevdiğini hatırlayabilirsin. Önceliklerini ve gelecekte seni yukarı taşıyacak konuları gözden geçirme zamanı. Gruplar içinde kalabalık organizasyonlarda parlayıp kendini göstermen gerekebilir. Ayrıca bu on beş günlük süreçte çocukların varsa onlarla ilgili meselelere daha derin yoğunlaşacaksın. Farkındalığın artacak, belki evlat sahibi olmayı deneyimleyeceksin. Eski aşklar kalbini biraz daha yakabilir, kendini hatırlatabilir, var olan ilişkilerde sorunlar görünür hale gelebilir. Sağlığınıza ve alışkanlıklarınıza dikkat edin. İş hayatı çok yorucu, iniş çıkışlı ama aynı zamanda verimli olacak. Taşlar zor da olsa yerine oturuyor. Boğa Burcu. Sevgili takipçilerimiz, abone olmayı ve katıla üye olmayı unutmayınız. Boğalar, otuz bir Temmuz haftası ile birlikte yaklaşık on beş günlük süreçte hayatınıza bir düzen getirme konusu zorunluluk haline alıyor. Toplumdaki yerinizi, statünüzü, iş ve kariyer yaşamınızı düzenleyecek değişimler olabilir. Yeni bir iş ve sektörle gündeme gelebilirsiniz. Ayrıca patronları ve üst pozisyonda emir veren kimseleri idare etmek kolay olmayabilir. Resmi işler tamamlanabilir. Anne, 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 kayınvalide, eşin ailesi ve kendi aileniz arasında bir denge kurmak ve sorumluluklarla baş etmek kolay olmayabilir. Aileniz ve yuvanız ile kariyer planlarınız, hatta kuracağınız yuva arasında bir denge kurmak kolay olmayabilir. Sizler için ev, emlak, arsa alım satım, kiralama konuları da hem yorucu hem zorlayıcı olacak gibi. Öte yandan, çocuklarla geçinmek ve aşk hayatınızı düzenlemek, anlaşılır olmak, kolay anlaşmak kolay olmayabilir. İçinizde uhde kalan o ev, o ilişki ya da çocuk konusu her zamankinden çok düşebilir aklınıza. Her ne yapıyorsanız, atacağınız adımların toplumdaki imajınızı olumsuz etkilemesine izin vermeyin. Duruşunuz net ve sağlam olsun. Ailevi sorumluluklar yorucu olsa da bu yazın ödevi biraz bu. Rahat bir hayat için fazla zahmet gerekiyor. Yerleşim yeriniz değişebilir. İkizler Burcu. Sevgili takipçilerimiz, abone olmayı ve katıla üye olmayı unutmayınız. İkizler için otuz bir Temmuz haftasını takip eden iki haftalık süreç, eğitim, yayıncılık, uzak yerlerle bağlantılı konular, akademik kariyer, hukuki mücadeleler, reklam, medya basın yayın, internet duyuru, iletişim konuları ile ilgili önemli gelişmeler getirebilir. İkizler Burcu'nun önündeki süreçte, akraba ilişkilerini, komşu, kardeş, yakın çevre ile ilgili konuları tekrar tekrar gözden geçirmesi, ihmaller varsa fark etmesi gerekebilir. Bu yazın ana konusu kardeşler, yakın çevre, akrabalar, bilhassa varsa kız kardeşlerle ilgili önemli konular olabilir.
Ayrıca seyahat, yol planları, pasaport vize işlemleri, uzak yerlerle bağlantılı konular, bilgi, belge, evraklar tamamlanıyor olabilir. Seyahat planlarınız ya da internet sosyal medyayı kullanarak kendinizi geliştirme planlarınız olabilir. Yalnız toplum önünde bir göreviniz varsa, kariyer planlarınızda ihmalleriniz varsa, bunlarla yüzleşmeniz gerekebilir. Kendinizi patronlarınıza ya da etrafınızdaki kişilere doğru anlatmakta zorlanabilirsiniz. Bu sebepten hem aile içi ilişkileri hem de kariyer işlerini ihmal etmeyin. Sorumluluklarınızı tekrar tekrar gözden geçirin, toplum önünde yerinizi korumak için daha dikkatli olun. Birçoğunuz yaşadığı yeri, yaşam alanını ve planlarını değiştirebilir ama Satürn testlerini ve sorumluluk sınavlarını unutmayın. Hayallerinizi gerçekleştirirken sorumluluğunuz altındaki kişi ve konuları ihmal etmeyin. Özetle eğitim, iletişim, yakın çevre ve akraba ilişkileri aşırı ön plana çıkıyor. Bu ara vizyonunuzu geliştirip kendinizi doğru ifade etme vakti. Yengeç Burcu. Sevgili takipçilerimiz, abone olmayı ve katıla üye olmayı unutmayınız. Yengeçler, otuz bir Temmuz haftasını takip eden yaklaşık on beş günlük süreçte, para konuları ve bu konulardaki endişeler odağınız olacak gibi görünüyor. Eşinizin parası ya da sizin paranız arasında bir denge kurmak, miras, nafaka, ek gelir meselelerini çözmek, gelecek kaygısı özellikle maddi kaygılarla ilgili çözüm arayışa gitmek söz konusu olabilir sizler için. Çözmeniz gereken bazı krizler ve halletmeniz gereken endişe ettiğiniz durumlar olabilir. Bir nevi, korktuğunuz şeyler başınıza gelir diye kendinizi daha çok korkutabilirsiniz zamanıdır bu. Yani henüz korktuğunuz şeyler olmadan, onların olmasını hayal edip kendinizi korkutabilir ya da varsa size endişe ettiren şeyler bunlarla ilgili çözüm arayışa gidebilirsiniz. Eğer bir krizle yüzleşiyorsanız, yardım almaktan, fikir almaktan çekinmeyin. Yolunuzu çizerken, aklına güvendiğiniz kimselerden destek alın. İyi olan şu ki, ne kadar korkarsanız korkun, yine de para kazanmak ya da gelirlerinizi arttırmak konusunda şansınız da olacak, bunu fark etmeye çalışın. Kendinize güvenin, geçmişte nasıl üstesinden geldiyseniz gelecekte de her şeyin üstesinden gelebileceğinize inanın. Bazılarınız bir takım sağlık kontrollerinden geçmek durumunda kalabilir, bazıları için bu bir doğum sürecidir. Yeniden doğum gibi düşünebilirsiniz ya da gerçekten bir bebek dünyaya getirmek. Öte yandan iletişim, hukuk, eğitim, ulaşım, seyahatler, uluslararası ilişkilerle ilgili çok çaba sarf ettiğiniz konular varsa, istediğiniz noktaya gelmek için çok fazla yazıyor, çiziyor, seyahat ediyor ya da ulaşıyorsanız ya da bir sebepten sevdiklerimizden uzak kalmak zorundaysanız, hatta belki askerlik yapıyorsanız ya da uzakta birini bekliyorsanız, korktuğunuz bir hukuk süreci varsa hepsiyle ilgili zorlansanız, zaman zaman iniş çıkışlar ve olumsuzluklar yaşasanız bile dikkatli gittiğiniz ve kendinize güvendiğiniz sürece şans sizden yana olacaktır. Kardeşleriniz, yakın çevre ve akrabalarınızla bu süreçte anlaşmak kolay olmayabilir.
Akraba ilişkilerini dengelemek de kolay olmayabilir. Siz yine de üslubunuza dikkat edin. Korktuğunuzu belli etmek yerine, bu korkuların kaynağına inip iyileşmeyi seçin. Psikolojik yönü dışında bu süreç, sizin alım-satım, para kazanma gibi işlerinizi çözmeniz için uygun görünüyor. Aslan Burcu. Sevgili takipçilerimiz, abone olmayı ve katıla üye olmayı unutmayınız. Aslan, otuz bir Temmuz haftasını takip eden yaklaşık on beş günlük süreç sonrası da gayet önemli ama, hemen önümüze bir bakış atacak olursak. Özel hayatınızda, özel ilişkilerinizde, evlilik ve ortaklıkla ilgili konularınızda önemli gelişmeler yaşayacağınıza işaret ediyor. Güneşin kalbine kalbine gerileyen, Venüs içinizi yakan, kalbinizi acıtan gönül meselelerine daha da güçlü bir ışık tutuyor. Bu süreçte ilişkileri yönetmek kolay olmayabilir. Vazgeçmek, bırakmak, arkanı dönüp gitmek hem zor, hem de sadece senin için değil, seni sevenler ya da sevdiklerin için de kolay olmayabilir. Hayatında çok önemli bir dönemden geçiyorsun. Geçmiş hatalarla yüzleşmek, geçmiş ilişkilerle yüzleşmek, var olan ilişkinin içindeki hataları görmek, belki bazı detayları yakalamak, sonuç olarak duygularında, düşüncelerinde ve hayatında eylemlerinde çok fazla şeyin değişeceğini söyleyebilirim. Bazılarınız ilişkisini bitirip noktalama kararı alırken, bazıları en özlememesi gereken kişileri özlediğini fark edebilir ya da eğer bir şeyler yapmazsa ilişkisinin devam etmeyeceğini fark edebilir. İlişkisini birileri aşamaya taşımak için gayret göstermeye çalışabilir. Şu yaz biterken kafanızda neler olacak, hayatınızda neler değişecek, ben de en az sizin kadar merak ediyorum. Çünkü biliyorum ki içinizde ya da dışınızda bir şeyler eskisi gibi olmayacak. Sonuç olarak sabredenlerin Eylül sonu ve Ekim ile beraber çektikleri sıkıntıların ödüllerini alacağına da inanıyorum. En azından yalan dolan, hile ya da ikilem kalmayacak, her şey net bir zemine oturacaktır. Yine bu hafta parayla ilgili konularda hem sorumluluk sahibi olmalı, asla müsrif olmamalı ve asla parasal konularda işinizi şansa bırakmamalısınız. Maddiyatla ilgili kontrolsüz ya da sorumsuz davrananlarınız sıkıntı yaşayabilir. Ayrıca iş, para, kariyer meselelerinde yapacağınız görüşmelerdeki üslubunuza dikkat edin, yeterince sorumlu ve dikkatli olduğunuza emin olun. Ve lütfen gerçekten gitmesi gerekenlerin gitmesine izin verin, gerçekten bitmesi gerekenlerin bitmesine izin verin, sizi değersizleştirecek kişi ve koşulları artık hayatınızdan uzaklaştırmaya niyet edin. Başlangıcı yanlış olan şeyleri çoğu zaman devamında da problemli ilerliyor ve var olan sorunlara göz yummak sadece daha büyüklerini getiriyor, unutmayın. Başak Burcu. Sevgili takipçilerimiz, abone olmayı ve katıla üye olmayı unutmayınız.
Başaklar otuz bir Temmuz haftasını takip eden on beş günlük süreçte önce sağlık demeli. İyi bir çalışma hayatı içinde sağlık gerekli biliyorsunuz. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur sevgili Başaklar. Bedeninizde yolunda gitmeyen şeyler varsa kontrollerinizi güzelce yapın. Tansiyon, vücut dengesini olumsuz etkileyebilecek durumlar, damar problemleri, varisler konusunda ekstra dikkatli olun. Bunlar benim öngörebileceklerim ancak, şunu söylemeliyim ki sağlıklı olmak için gayret etmeli ve diyet, perhiz, spor konularına ekstra özen göstermelisiniz. İş hayatınızda bir takım tamamlanmalar yaşanabilir. Bazı projelerin sonuna gelebilir, yeni bir evreye geçebilirsiniz, bazılarınız tayin, atama, emeklilik konularında sonuçlar alabilir ya da yeni bir işe başlayabilir. Ancak, iş yaparken ya da gelecek kaygısı sebebiyle sizi sağlığınızdan edebilecek hatalı davranışlar sergilemeyin. Bu haftayı takip eden on beş günlük sürecin en önemli konusu, sağlık psikolojinizi de sağlam tutmak için beslenmenize, uyku düzeninize ve yanlış alışkanlıklarınıza bir göz atın derim. Evcil hayvanlarda bir değer dikkat konusu, ayrıca birlikte çalıştığınız kişiler, çalışma arkadaşlarınızla ilgili de önemli gelişmeler yaşanabilir. Öte yandan, bu hafta kimsenin sizi anlamadığını düşünebilir, konuşmalarınızda ve iletişim biçiminizde hatalı hamleler yapabilirsiniz. Lütfen konuştuklarımızın sorumluluğunu alın, yanlış konuşmalar yapmayın, soğuk ve kırıcı eleştirilerde bulunmayın, karşı taraftan size böyle eleştiriler gelirse sakin olun, sabır ilkandadır unutmayın. Merkür önce Satürn'e de alışıp, sonra Jüpiter ile el sıkışacak. Yani her ne konuda sorun yaşıyor, reddediliyor ya da kendinizi ifade edemiyorsanız, bu sizi çok daha iyi bir noktaya taşıyacak. Belki de bazı insanlar sizin için şans değildir. Onları bırakmakla beraber şans gelecektir, ne dersiniz? Evet, gerçekten sizi reddeden, üzen, kıran, ağır eleştiren insanlara yol vermenin zamanı gelmiş olabilir. Bu arada tahammülsüzlüğünüz ve duygusallığınız da had safhada yüksek. Dediğim gibi, eğer bir yerde kısmetsizlik, bereketsizlik varsa bir ilişkide içinden çıkamadığınız durumlar, kırıcı cümleler, havada uçuyorsa, oradan gitmek şansınızı açar, haberiniz olsun. Gerçekten bu kadar çektiğiniz, ödeyecek bir şans gözüküyor sizlere. Bence dilinize hakim olun, sağlığınıza özen gösterin, işinize konsantre olun ama önceliği kendi sağlığınıza ve psikolojinize verin. Mutlu haftalar. Terazi Burcu. Sevgili takipçilerimiz, abone olmayı ve katıla üye olmayı unutmayınız. Teraziler otuz bir Temmuz haftasını takip eden yaklaşık on beş günlük süreç özel hayatınıza ışık tutuyor. Eski bir ilişki tekrar canlanabilir ancak iki tarafta da eski heyecan kalmamış olabilir.
Mantığım mı, yoksa kalbim mi? Sorusuna cevap arayabilirsiniz. İlişkilerden özgürleşme arzunuz ile manevi değerleriniz ya da çocuklarınız, sorumluluklarınız arasında sıkışmış hissediyor olabilirsiniz. Bu dolunay süreci sizde bir anda bir şeyleri değiştirme, kestirip atma ihtiyacını beraberinde getirebilir. Aslında eski sevginizi hissetmediğiniz birine şans verme durumunda kalabilirsiniz ya da ilişkinizi soğumuş olsanız bile sürdürmek zorunda hissetmek size zor gelebilir. Kısacası ilişkiler arenasında konuşulacak ve yaşanacak çok şey var. Bazılarınız için çocuk sahibi olmak ve çocuklarla ilgili konular ön plana çıkıyor. Çocuklarınızın geleceğiyle ilgili kararlar vermek kimileri için yaş grubuna göre torun sevmek veya torunlarla ilgili konular gündeme gelebilir. Hayattan ne kadar zevk alıyorsunuz? Bu soruya yanıt arayabilirsiniz, mesela kendim için ne yapıyorum? Hobilerime ne kadar zaman ayırıyorum? Ne zamandır kendimi düşünüyor ya da kendim için bir şeyler yapıyorum? Kısacası hayatınızda birçok konuda soru işaretleriyle dolu bir dönem olabilir sizler için. Öte yandan, hobilerinize yönelmek, spora başlamak, kendinizi yeniden yapılandırmak, içinde doğru bir süreçtesiniz diyebilirim. Çünkü sağlığınıza çok önem vermeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Önümüzdeki günlerde de Mars, Neptün karşıtlığı devreye girecek. Merkür, Satürn karşıtlığı da çok yakın. Dolayısıyla öncelikle psikolojik ve bedensel sağlığınızı birinci plana almanızı tavsiye ediyorum. İş hayatında da bazı anlaşmazlıklar, denge sorunları veya verilen sözlerin tutulmaması gibi durumlar olabilir. Yeterince sorumluluk sahibi olduğunuzdan ve işinize özendiğinizden emin olun. Ayrıca yaklaşık bir, bir buçuk ay boyunca içiniz dışınız bir olmayacak gibi, yani bazı şeylere mecbur hissederek devam edeceksiniz. İçinizde sıkıntılar olsa bile dışınıza yansıtmak istemeyeceksiniz. Neyse ki Eylül sonu ile birlikte kendinize gelecek ve o zaman kendinizi net olarak gösterecek doğru kararlar verebileceksiniz. Bu hafta yalnız olanlar birilerinden etkilenebilir, unutmayın Venüs retro ve yanmaya doğru gidiyor, yanlış insanlara kapılmayın. Bazılarınız için de özel hayatında, özel ilişkiler, cinsellik konuları var olan sıkıntıları çözümleme vakti olacak. Akrep Burcu. Sevgili takipçilerimiz, abone olmayı ve katıla üye olmayı unutmayınız. Akrepler otuz bir Temmuz haftasını takip eden iki haftalık süreç ailevi konuları önemli biçimde ön plana çıkarıyor. Aile içi konular ve konuşmalar, artı olarak ev ve emlak, taşınma ve kiralama işleri önemli hale gelecek. Yer değişikliği ve çevre değişikliği gibi konular da gündeminizde olabilir. Ama evde dengelerin değişeceği bir dönem. Öte yandan bu hafta hem sosyal çevrenizde hem de gelecek planlarınızla ilgili konularda bazı iniş çıkışlar olabilir. İletişim kurmak, anlaşmak zor olabilir. Bence çok eleştirel olmayın, sevdiklerinizle ilgili sorumluluk duyduğunuz şeyleri ihmal etmeyin. Çocuklar ve çocukların geleceğiyle ilgili konular da yorucu ve anlaşılmaz ilerleyebilir.
Moralinizi bozmak için söylemiyorum, elbette sadece dikkat edin. Çünkü bu hafta hem çocuklarınızla hem sosyal çevrenizle anlaşmak kolay olmayabilir, sizi eleştiri ve olumsuz yorumlarıyla üzebilirler. Ayrıca geleceğinizi planlarken hatalı hamleler yapabilir ya da olmadık engellerle, blokajlarla, gecikmelerle karşılaşabilirsiniz. Bazı davetler, planlar, organizasyonlar iptal olabilir ya da siz katılmaktan vazgeçebilirsiniz. Yay burcu. Sevgili takipçilerimiz, abone olmayı ve katıla üye olmayı unutmayınız. Yaylar, otuz bir Temmuz haftasını takip eden yaklaşık iki haftalık süreçte, zihniniz buz tutmuş, düşünceleriniz donmuş gibi hissedebilirsiniz. Sanki ne konuşsanız, insanlar yanlış anlamak istiyormuş gibi gelebilir. Çok sıcak, sempatik ve neşeli de hissetmeyebilirsiniz. Çevrenizle soğuk ve mesafeli bir iletişim tarzı benimseyerek, ayrıca konuştuklarınızın uzun vadede size iyi gelmesi, sorunların daha iyi çözülmesi için akılcı yaklaşımlar sergilemek isteyebilirsiniz. Bol yolculuk, bol bol gezme zamanı. Normalden daha çok gezip tozabilir ve web site, internet, sosyal medya, reklam işlerine de çok yoğunlaşabilirsiniz. Yakın çevre, kardeş ve akraba ilişkileriniz de çok ön planda olacak. Bol haberleşme, eğitim, yeni planlamalar yapma zamanı. Ayrıca araba alım-satım, trafik işleri de ön plana çıkabilir. Bu hafta evdeki sorumluluklarla kariyeriniz arasında sıkışmış hissedebilirsiniz. Nereye yetişeceğinizi şaşırabilirsiniz de. Kariyer, aile sorumlulukları, kardeşler, akraba ilişkileri ve iletişim ana başlıklar. Birilerine kendinizi anlatmak için yolculuk bile yapabilirsiniz. Kendinizi sıkışmış hissetmeyin, gevşemeye, gezmeye ve yeni şeyler öğrenmeye bakın. Oğlak Burcu. Sevgili takipçilerimiz, abone olmayı ve katıla üye olmayı unutmayınız. Oğlaklar, otuz bir Temmuz haftasından itibaren, takip eden yaklaşık iki haftalık süreçte, maddi konular sizin için çok daha önemli hale gelmeye başlayacak. Yatırım, birikim konularına ekstra yoğunlaşabilirsiniz. Yeni para kaynakları bulmak ya da var olan kaynaklarınızı büyütmek için ekstra çaba harcamanız gerekebilir ve bunun meyvesini de alabilirsiniz, imkanlarınız genişleyebilir. Ayrıca düğün dernek harcamaları ya da geçmişten kalan lüks harcamalar da yorucu olabilir sizler için. Önümüzdeki uzun bir süreç aslında para, para, para sizin için ana konu. Sonra kendinizi yenileme, hayatınızda bir çıkış yakalama arzusunda artış, değişim arzusu. Öte yandan bu hafta eğitimler, seyahatler, hukuki konular, yer değişikliği gibi mevzular da yorucu olabilir, size bazı iniş çıkışlar yaşatabilir. Verilen sözlerden cayanlar, doğru konuşmayanlar ya da akademik konular, hukuk, seyahat işlerinde aksamalar olabilir.
Size düşen sorumlulukları aksatmadığı sürece sorun yok. Kısaca konuşma, iletişim konularında iniş çıkışlar normal. Sadece siz ekstra olumsuz bir üslup içinde olmayın. Yolda, seyahatte, eğitimde, her türlü iletişimde sakin, nazik ve temkinli olun. Kova Burcu. Sevgili takipçilerimiz, abone olmayı ve katıla üye olmayı unutmayınız. Kovalar, otuz bir Temmuz haftasını takip eden bir aylık süreç, sizler için çok mühim olacak, değişiyorsunuz. Tarz, tavır, eda, dış görünüş, içiniz, kalbiniz, her bakımdan bir değişim ve yenilenme içinde olacaksınız. Kendinizi daha özgürleşmiş, daha yorulmuş ve değişim arzusu içinde görebilirsiniz bu süreçte. Özel hayatınızda ve ortak işlere bakışınızda da büyük değişiklikler kaçınılmaz. Hayatınızda yeni bir sayfa açılabilir, dilerim hayrınıza olsun. Geçmişle de yüzleşme vakti. Bu arada maddi konulara da dikkat. Gereksiz harcamalar ya da maddi konularda olabilecek hesap hatalarına dikkat edin. Dolunay size inşallah uğurlu gelsin. Siz yine de sakin olun ve size ne iyi geliyorsa onu yapın. Balık Burcu. Sevgili takipçilerimiz, abone olmayı ve katıla üye olmayı unutmayınız. Balıklar, otuz bir Temmuz haftasını takip eden yaklaşık on beş günlük süreçte sağlığınız, bağımlılıklarınız, sorumluluk almak istemediğiniz ya da ihmal ettiğiniz konular önünüze daha net ve sert düşebilir. Hatalı hamleler yapmamaya dikkat edin. Arkanızı kollayın, çünkü size düşmanlık edebilecek kimselerle sınavlar verebilirsiniz. Dedikodu, hile ve negatif etkilere çok dikkat edin. Gizli kalmış bazı konular ortaya dökülebilir. Öte yandan, özel hayatınızda ve ortak işlerinizde uyumu sağlamak, anlaşmak hiç kolay olmayabilir. Bu hafta anlaşmazlık ve uyumsuzluk sebebiyle özel ilişkilerinizde zorlu deneyimler geçirebilir. İletişimde kırıcı olmamaya özen gösterin. Bol bol dinlenin, iyi uyuyun ve sağlığınıza ekstra dikkat edin lütfen.